Herkese hayırlı akşamlar. Bugün size iki tane kovanımı çektim. Sorunlu olan kovanlarım. Bunlarda yalancılama süreci olmuş veya çaylak ana çiftleşmemiş gibi durumlar var. Kovan videoları seyrederken zaten ikisini seyrederken ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu birinci ilk seyrettiğiniz kovan bal sağından sonra, yani Temmuz'un başından sonra üçüncü kez ana değiştiren kovan. O kovanın durumu bu. Bir hafta önce ilk kovanda bir hafta önce kadro 3-3,5 çerçeve civarlarındaydı. Dönüşte İstanbul dönüşü videoda da göreceğiniz gibi yaklaşık olarak 2 çerçeve gibi, yani %50 gibi, %40, %60 gibi bir kadro kaybı oluşmuş bir haftada. Onun üzerinde gitmeden önce varolar görmüştüm. Muhtemelen varroa hasarından veyahut da çaylak anayı göremedim. Belki de çaylak ananın terkiyle birlikte bir kısım arıyı aldı götürdü. Öyle bir durum var. Yani videoyu seyretmenizi, ne yaptığımı görmenizi istiyorum. Sizin için bir veri olması hasebiyle. Diğer ikinci kovanda da yine bir müddet önce onu yazmıştım tarihini, zannediyorum 30 Eylül'deydi. Ana arı yine değiştirmişti kendisi. Değiştirme yoluna gitmişti. Orada çaylak ana varmıştı. Tabii o zamandan bu yana her iki kovanda da uzun zamandadır yavru atımı olmadığı için kadro kaybına gitmiş ve iyice kadroları zayıflamış olan iki tane sorunlu arıyı gösteriyorum. Burada ne yaptığımı zaten neden ve niçin, hangi amaçla yaptığımı, neden o yaptığım uygulamanın o şekilde yaptığımı videolarda söylüyorum size. İzlemenizi tavsiye ederim. Sizin için bir veri olur. Bu kovanları takip edeceğiz. Bakalım bu kovanlarımız kıştan çıkacaklar mı? İşte ilk kovanda mesela ana arı çiftleşip ana arısı varsa çiftleşmiş ve yoluna devam edecek mi? Veya verdiğimiz kovanda da göreceksiniz videoda verdiğimiz günlük yumurtalı çerçeveden meme mi yapacak? İkinci kovanda anası olan kovanda çaylak ana mı yumurtluyor? O erkek arıları atıyor, yoksa yalancılamadan kaynaklı işçi arıların attığı erkek arılar mı? Bunu ileriki tarihlerde eğer yavru atımı devam ederse, havalar iyi giderse yavru atımını görebilirsek bunları gözlemleyeceğiz. Hep birlikte bakalım bu kovanları takip edeceğiz. Size bu kovanları ileriki zaman zamanda eğer kovanlar gerçekten gümlerse onları da size belirteceğim. Bir şekilde yoluna devam ederse onları da size göstereceğim. Bunlar sorunlu olan iki tane son zamanda sorunlu yaşayan iki tane kovan. Peki videonun devamı için kovanları seyretmeniz için iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Şimdi burada bir arı var. 2, 4, 5 tane çerçeve varmış. Bu arı çok kadrosu iyi bir durumdaydı. Yani bunda 3,5-4 çerçeve gerçekten sıkı bir arı vardı. 3,5 çerçeve vardı bir kere. Geçen 10 gün önce İstanbul'a gitmeden önce baktığımda yine 2,5-3 çerçeve kadar arı vardı. Yani sıkıştırılmış olarak söylüyorum. Fakat bu geldiğimde dün akşam gelmiştim. Özellikle o gün kontrolümde yani bu arının akıbetini söyleyeyim. Bu arı ana arısını değiştirmiş. Tekrar bu mevsimde çaylak anası vardı. Yavru atmamıştı. Fakat arıların bu arının üzerinde de biraz fazla varroa yükü gördüm. Yani birkaç arıda sırtlarında varroa gördüm. O tarihten sonra işte İstanbul'a gidip geldim bir 10 gün kadar, bir hafta 10 gün kadar. Şimdi akşam geldiğimde özellikle bu arıya baktım, merak ediyorum. Birkaç arıya daha baktım, durumları üstten şöyle bir poşeti, naylonu kaldırdım. Burada arının yüzde yani 25'i 30'u kadarı kalmış. Şu andaki kontrolümde de yanılmıyorsam şurada bir polenli çerçevenin şeyindeydi. Oradaki olan arılar, yani şurada polen aralarına dişi arılar, işçi arılar poposunu sokmuş, yumurta atmaya çalışıyor ve ana arıyı da, çaylak anayı da göremedim. Muhtemelen anasını artık çiftleşemedi, problem oldu. O şekilde şimdi arıyı sirkeledim buraya, bir çerçeve sirkeledim. Yine çaylak anasının tam olarak olup olmadığının da farkında değilim. Bazen ana arı çiftleşemiyor hava şartlarından veya durumdan dolayı. Ondan dolayı, beklediğinden dolayı işçi arılar yalancılama sürecine gidip yumurta içeride kapalı yavru da kalmayınca, kapalı açık yavru kalmayınca da yalancılama sürecine gidiyor.
İşte o dönemde olabilir. Belki içeride çaylak ana var hala. Onu da tam kestiremedim. Tabii bunun için ne yapıyoruz? Bu arı aslında %25'e kadar kadrosu bir hafta içinde düşmüş. Bu arada bir problem yaşanmış. Ya ana arısı çaylak anası ile birlikte bazen bir miktar arıyla gidiyor. Kovan terki şeklinde yapabiliyor. Biraz arı kalıyor burada. Ama bu kalan arı da gerçi biraz yine de fazla, hani geride kalan arı ama %25 civarında. Burada bir problem yaşanmış bunda nihayetinde. Muhtemelen ya ana arı çiftleşemedi ya da uzun zamandır fazla yavru atamadığı için yaşlı arılar artık bir anda aynı döneme denk geldi. Kadro kaybı ve varroa hasarlı olduğu için arıların ömrü daha az olduğu için. Şimdi buna ne yaptım? Bir tane çerçevesini bıraktım, ballı çerçevesini. Şimdi bunun dışına bakın sardı, bu tarafta arı var. Orada da yine bu yüzeyine saracak kadar arı var. Biraz da fazlası var diyelim. Yani 1,5 çerçeve gibi bir arı var. 1,25 gibi. Şimdi ben buna test amaçlı bir tane normalde ne olur yandakiyle birleştir diyeceksiniz ama yani ben Kasım'ın 6'sında doğan analarımın çiftleştiğini biliyorum ve çok güzel de şey yaptığını biliyorum. Ya ben bunu test amaçlı yapıyorum. Yani ileri geri farklı konuşmanın anlamı yok. Hani birleştir de şöyle yap, 50 tane fikir çıkıyor. Bu ben kendim bu şekilde deneme amaçlı yapıyorum. Şimdi bir tane bu diğer kovanlardan bir tane fazla yavrusu olmayan, yani şu arının kapsayabileceği şekilde günlük yumurtası olan bir tane test çerçevesi koyacağım buna. O şekilde bakalım gerçekten içeride çaylak anası var mı? Çaylak anası varsa o test çerçevesinden meme yapmayacaktır zaten. Eğer çaylak anası da yoksa, gerçekten yalancılama sürecine başladıysa bizim verdiğimiz günlük yumurtadan meme dikecektir. Bunu bu şekilde eğer meme dedikse veya diyelim ki çaylak anası var, meme dikmiyor, onu anlamış olacağız içinde günlük yumurta verdiğimiz test çerçevesinden. Meme de dikmese, çaylak anası olsa bakalım çiftleşip gelecek mi? Bu kadroyla bu kıştan çıkabilecek mi? Ondan sonra efendim ne diyeyim? Diyelim ki çaylak anası yok, gerçekten yalancılama sürecine gitti ve şu anda bizim test çerçevesindeki günlük yumurtadan meme dikti ve anası çıktı. Bu periyotta yine çıkan anadan bakalım bir verim alacak mıyız? Bir kadrosu çıkacak mı? Ben bunu test amaçlı yapıyorum. Yani bu kadar arı var, birleştir gitsin de gerek var ama yani o amaçla şey yapmıyorum. Yani yan taraftakine birini buna ver, birini buna ver, yarısını oldu bitti. Yani o metodu da O metoda gitmek istemiyorum. Şu anda ben bunu test amaçlı bir görmek istiyorum. Şimdi buna bir tane test çerçevesi vereceğim. Yan taraftaki kovanlardan bir tanesinden günlük yumurtalı çerçeve vereceğim. Bakın şimdi buradan arının, bak o kadar arı vardı. Aslında onda 3,5 çerçeve arı vardı. Bak burayı sardı bu arı. Gördünüz mü? Dışını sardı şu anda. İçinde de bu kadar, şurada biraz sardı. Bak orada da şöyle bir arı var. O da muhtemelen bu yüzeyin yarısından kaplayacak yani. Hiç yani çerçeve hesabına bakarsak bir çerçeve bile arı kalmamış aslında. Şimdi bizim vereceğimiz test çerçevesi yavrulu olacak. Bu ballı çerçevedeki arılar bu yavrulu çerçeveye doğru kayacaklar. Onu şey yapacaklar. O balı da kendisi için bir emniyet olarak ballı çerçeve bırakmış olacağız. Bakın şimdi yan taraftan bir arıdan şöyle bir yavrulu çerçeve aldım. Şu ortada günlükleri var. Bunlar da bak sökülüyor. Bak doğanlar var. Görüyor musunuz yanlarında? Bunlar da zaten doğmaya yüz tutmuş arılar. Bir yandan da o çıkan yavrularla ufakta şey yapacak. Şimdi buradaki şu kalan arıyı da hiç bu şekilde bırakacağım. Sorun değil. Çünkü üzerinde çok fazla arı vardı. Tamamen arıydı. Ben silkeledim. Bu kadar arı kaldı. Bunlar genç arılar zaten. Problem olmayacak yani. Bu şekilde bakın şimdi buradaki çerçeveyi de sarmaya başladı. Bunu buraya koyacağım. Bu şekilde koyacağım ve bunu test etmiş olacağız. Evet, koyduk çerçevemizi. Biraz yerde yine arılar var. Biraz da tarlada var. Hava bugün iyi. Bunu şuradaki arıların, buraya saran çerçevedeki arılar sağa doğru yaslayacak. Burayı kapsayacaklar. Sağa doğru yapsa, hatta şöyle yapalım. Yavrulu çerçeveyi içe alalım. O şekilde bir tam tersini uygulayalım. İçeride bunu kapatmış olur. Hem kapak çıtası gibi olmuş olur. Öyle yapalım. Bakın zaten sardı burayı hemen. Bu tarafı sardı. Şöyle yapalım. Şöyle tam tersi bu tarafa uygulayalım. Bak duvarda bu kadar arı var. Burada sarılı. Bu arı bunun için yeterli. İki çerçeve bir arı kalmış yani. Öyle söyleyelim. Bu arı bunu kapatacak. Şimdi eğer bunu bir test amaçlı bu Kovanı bu şekilde bir uygulama yapacağım. Bakalım sonuçlarını göreceğiz. Bu arı kıştan çıkacak mı? Kurtarabilecek miyiz? Ana arısı yoksa yeni ana arı yapıp çiftleşecek, işe yarayacak mı? Yoksa şu anda içinde olan çaylak anayı ben göremedim. 10 gün önce gördüğüm anayı. Belki de içinde şu anda o belki çiftleşecek. Çiftleşecek. Şey yapacak. Belki de kovanı yürütüp götürecek yani. Bunu test amaçlı yapıyorum. Hani baştan da dediğim gibi yani bununla da birleştirebilirim. Bununla da birleştiririm birer çerçeve. Yani kolay yöntemi değil. Deneme amaçlı. Bu şekilde tecrübe edinerek başka kovanların açıkçası da düzenini de bozmak istemiyorum. Ekleme yaparak o kovan bu benim verdiğim bu bir çerçeveyle ne kuvvetlenir. Yani yana bir verdiğim yarı bir çerçeve arı ona bir katkısı yok şu anda. Hiçbir katkısı yok hele bu mevsimde. O yüzden bu şekilde bir metot uygulayacağım. Şimdi buradan çıkan onun çerçevelerini de uygun olan, kadrosu iyi görünümlü olanlara kapak çerçevesi gibi hem ballı polenli çoğu bunların. Bunları dağıtacağım. Şimdi varoret uygulaması yapıyordum. Şimdi bu kovanı da göstermek istiyorum. Burada fazla bir arı kalmamıştı. Sebebi de şundan kaynaklanıyor. Bu ana değiştirmişti. Bakın orada yazmışım. 30 Ekim'de ana var yumurta yok demişim. 30 Ekim'den bu yana Kasım'ın sonu oldu. Çaylak ana varmış. Şu anda çaylak ana hala var ama arı şeye geçmiş. Tabi uzun zamandır da yavru atamadığı için bakın erkeğe geçmiş. Evet, bir yandan erkekleşmiş. Ama ana arımız var. Ana arıyı da göstereceğim. Şimdi bu arı ne olur bu kadar arıyla? Bak buraya yavru yine atılmış ama çok az bir arı kalmış bu zaten. Uzun zamandır da şey olmadı. Şimdi bak şurada ana arısı arada geziniyor. Şimdi öbür taraf geçer. Şöyle geçmiştir herhalde. Evet bak ana arısı burada. Bakın görüyorsunuz. Evet. Yani. Ya iyi çiftleşemedi. Burada şu kadar arı var. Yine burada bunun buradaki kadar neredeyse bir arı var. Bu arıyı böyle bırakacağım yine. Aynı şekilde O bir tane arı az önce videoyu ekleyeceğim ona. Bakın burada da birazcık arı var. Yani çok fazla bir arı yok. Toplasam 1,5 çerçeve bir arı kalmış. Ama bir yalancılama sürecine geçmiş arı. Böyle durumlar oluyor. Çiftleşmeye çıkamıyor arı veya belki de ana arı çiftleşti. Ana arının çiftleşmesi iyi olmadı. Ondan da böyle bir erkek arı atma durumu var. Bu kovanı gözlemleyeceğiz. Çok fazla bir arı yok. Bu bizim için test arısı olsun. Yani bunu anası da var. Yine diğer kovanımla birlikte bunu test arısı olarak yine bu şekilde bırakacağım. Bakalım, çok fazla arısı yok. Zaten yani Ocak 10'dan itibaren yine yeniden yavru atmaya başlıyorlar. Eğer ana arısında gerçekten problem olmaz, çiftleşirmişse biraz daha arısı kırılsa bile, çok az daha azalsa bile bu arı bir şekilde kurtarır. Ama ben bunları hani birleştir gitsin diyeceksiniz. Ben bu şekilde yapmıyorum. Yani o öyle bir şeyim yok. Bir arıyı kolonisi diyelim ki bu iyice yalancılamış olsaydı şu anda ben bunu birleştirebilirdim. Gerçekten şu anda şu arıyı birleştirebilirdim. Ama ana arısı var. Yine de bir ihtimal olarak bırakacağım ne olduğunu. Şimdi buna uygulama olarak çok azıcık bir iki yani damla şöyle. Tamam, bu buna yeter. Fazla abartmaya gerek yok. Böyle.